Ağın'dayız arkadaşlar. 3000 kişi var burada. 3000 depremzade. Malatya'dan buraya gelen 3000 kişi var. Ve burada çadırlara değil, ailelerin yanına, boş evlere, mevsimci olan insanların işte evlerine sağ olsunlar. Onlara da buradan yürekten teşekkür ediyoruz. Evlerini açmışlar ve tek tek yerleştirilmiş şu anda.
Dublin'den Beytullah Bey'in, Hakan Bey'in, Enes Bey'in, Fatih Bey'in, Özgür Bey'in, Osman Bey'in, Atlon'dan Ümit Bey'in, Londra'dan Onur Bey'in, Nisa Hanım'ın, İstanbul'dan Cuma Bey'in göndermiş olduğu yardımlar Ağın Belediyesi'nin ağırlamış olduğu Malatya depremzedeleri için adreslerine teslim edilmiştir.
Ülkemizin başına gelen bu felaket malum, hepimiz bir koldan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lafı fazla uzatmayacağım. Burası Elazığ'ın Ağın ilçesi ve Malatya'dan şu anda Ağın ilçesine yaklaşık 3000 depremzede Ağın'da başkanımız, belediye başkanımız ve kaymakamlık aracılığıyla burada evlere yerleştirildi ve burada birçok eksik olan ihtiyaçlar var ki biz de sağ olsun Sinan Cankara ve Beytullah Sertkaya aracılığıyla başkanımızı aradık. Hani olur ki biz kendimiz toplayıp malzemeleri getirmek istemedik. İhtiyaç ne diye sorduk başkanımıza. Başkanımız da bunlar var diye biz de kolilerimizi topladık, getirdik ve burada birçok temel gıda ve giyim, soba ihtiyacı var. Buraya yardım etmek isteyen Elazığ'da bulunan arkadaşlarımız birçoğu Malatya'ya zaten gidip geliyorlar. Özel araçlarıyla bayağı bir seferberlik var bu konuda. Ama buranın da birçok ihtiyacı var çünkü 3000, yani bu ilçenin nüfusundan daha fazla 3000 kişi yerleştirildi buraya ve burada bazı ihtiyaçlar var. Ben lafı fazla uzatmayayım. Başkanım bize bir anlatsın. Buranın ne, şu andaki bulunduğumuz yerine neler yapıyorlar, nelere ihtiyaç var? Başkanım buyurun bir anlatın.
Aslında yani bu zorlu süreçte içimizi ısıtan hareketler bunlar. Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Çünkü biz depremin ilk günü Sayın Kaymakamımızın riyasetiyle Malatya'ya yardım gönderdik. Ama tabii durumun vahimliğini gördükçe ilçeye de tabii hemşerilerimizi çekmek istedik ve Allah bin kere razı olsun destek olan büyüklerimizden tamamen Ağınlı ve Ağın sevdalısı ve sizin gibi kıymetli dostlarımız aracılığıyla işte kuru gıda, günlük yaşam ihtiyaç malzemelerini falan temin ettik. Şu anda ilçede 3000'e yakın bir hemşerimiz var. Bugün cuma namazında da gördük ki tıklım tıklım Ağın. Ben şeye karşıyım, hani Elazığ depreminde de aynısını gördük. Hatta Manavgat yangınına tarlalarımızda ürettiğimiz arpayı götürdük. Orada da özellikle ben kamyonun başında gittim oraya. Yani yaptığımız hayrın yerine ulaşıyor mu ulaşmıyor mu şeyi. Şimdi çok Bize ulaşan hemşerilerimiz oldu, bürokratlarımız da oldu. İlçede Rabbime şükürler olsun, depremin yıkıcı bir etkisi yok ama hemşerilerimizin bu mağduriyetleri ve yaşamış oldukları şey bizi çok etkiledi, derinden etkiledi. İlçede 3000'e yakın hemşerimiz var ve gelmeye de devam ediyor. Bugün yaşlı bir teyzemiz vardı, hasta nakil aracıyla aldırdık Malatya'dan.
Nereye yerleştirdiniz gelen insanları?
Gelen insanların tamamını evlere yerleştirdik.
Çadır yok değil mi?
Çadır yok.
Evler.
Burada da Ağınlı'nın özelliği, yani telefonlarımızın birçoğu il dışındaki yazlıkçı ağınlardan geldi. Evlerinden anahtarlarını verdiler. Orada da bir mağduriyetimiz şu var.
Allah razı olsun.
İşte hep yazlık ev olduğu için soba yok, kömür yok, odun yok.
Evet.
Onu da bir şekilde şu anda aşmaya çalışıyoruz. Tamamen yazlık evlerdeler. Hatta bazı boş evinin altı boş olan insanlar işte kanepe, çekyat, halı bulabilirseniz ücretsiz bir sene iki sene kiralmadan yaşasınlar diye de geliyor. Şu zorlu süreci bir atlatalım, bir toz duman bir dağılsın. İnşallah o tamamen evi yıkılan ona yakın aile var. Yani hiç yani evinden ceketini dahi alamayan ama birçoğunun da evi ağır hasarlı çünkü Bostanbaşı Mahallesi'nde birçoğu oturuyor Malatya'da.
Evet.
Orada eskiden tarım arazisiymiş. Öyle olunca toprak, yumuşak toprak.
Evet.
Yani dolayısıyla bir mağduriyet şu anda yaşayan böyle elzem aman aman şeyimiz yok. Sizlerin, Sinan kardeşimin, Aykut Sert, Beytullah Sertkaya
Beytullah.
Beytullah Sertkaya, evet.
kardeşim. Beytullah mesela biz bu vesileyle tanışmış olduk.
Aslan gibidir. Allah razı olsun ondan da.
Vallahi başkanım dedi, senin emrinde ben 120 bin lira gıda gönderiyorum dedi.
Allah razı olsun.
Allah peygamber razı olsun. Ben size ayrıca teşekkür ediyorum. Niye? Beni arayıp başkanım neye ihtiyacım var dediğiniz için. Çünkü ben bu deprem yardımlarında falan şeylere çok üzülüyorum.
Evet.
Hani gelen malzemenin tabii bilinçsiz yardım
Bilinçsiz yardım. Bilinçsiz yardım, evet.
Ziyan oluyor ya malzemeler.
tabii hani bir şey var ya, bilinçsiz güç güç
Yani fazlası ziyan oluyor. Evet.
Evet.
değildir, kontrolsüz güç.
Evet.
Bilinçsiz yardım yapmak güzel bir şey değil.
Onun için yani iş çamaşırı ihtiyacımız vardı. İşte sizler getirdiniz ciddi anlamda ve personellerimizin kontrolünde tamamen hem kaymakamlığın, Allah peygamber razı olsun, ilçe kaymakamımız aslan gibi.
Evet.
Yani hiç takdire şayan, yani ilk günden bugüne kadar da şimdi kendisini de Malatya'ya görevlendirdiler. Bu yarayı hep beraber saracağız. Benim endişem şu, hani bu Elazığ depremi yani bunun yanında çok fazla yıkıcı değil gibi.
Yani acı her tarafta acı ama burada tabii 10 tane ilde olması ve zayiatın çok olması bizi derinden üzdü. Çünkü bu öyle bir günde iki günde çözülecek işler değil. Bu süreçte yani temkinli olmamız, stoklu olmamız ve her hemşerimize de artık şunu hissettirmemiz lazım. Devlet bizim yanımızda ve milletin desteğiyle bu iş oldu. Onu çok iyi bilmeliler. Benim de bir prensibim var. 4 senelik belediye başkanlığı sürecimde de bana yapılan yardımı Ahmet yaptıysa Ahmet altın harflerle yazarız. Mehmet yaptıysa Mehmet. Çünkü bu birlik, beraberlik ve bu ana kadar bizim yapmış olduğumuz, bu yaşa kadar biriktirdiğimiz dostlarımız sayesinde bunlar oluyor. İyi ki varsın. İşte sizleri Savaş kardeşimiz sayesinde tanıdık.
Var olasın.
Allah razı olsun. Bu içinde bulunduğumuz alanda tabii Rabbimin yine takdiri tevafuk oldu. Burayı biz Nalburiye dükkanı şeklinde İstanbul'da Devrim kardeşim var. Devrim Acevit. O dükkan raflarını falan vermişti bize ve içinde malzemesiyle vermişti. Biz burayı o hale getirirken rafları da dizmiştik ama böyle oldu. Burada da gıda, çocuk bezi, şu karşı tarafı da gösterebilirsin kardeş. Yani yarın da tırlar falan da geliyor. Yani hem şunu yapacağız. Gerçek ihtiyaç sahibi, depremzede, bizde TC kimliği olan ve bizim depremzede olarak bildiğimiz bayansa bayan personelimiz eşliğinde gelecek.
Evet.
Buradan çamaşırını, çorabını, gıda ihtiyacını alacak. Tabii personelimiz de Allah'ın keremine şükür ağında yok da hani ihtiyacı bir taneyse bir tane alır ağında.
Evet.
Yani ben 3 tane alayım demez. Yani şunlar bile işte hepsini çocuklara bile düşünüp getirmişler sizden önceki hemşerilerimiz.
Allah razı olsun herkesten.
Yani bu birlik beraberlikle aşılacak ve umuyorum ki hiç kimseyi mağdur etmeyeceğiz, etmeyiz de.
İnşallah. Şimdi
Sizin gibi dostlarımız olduğu için Allah peygamber razı olsun.
Sağ olasın, sağ olasın hepimizden.
sizden de başkanım, sizi tanıyoruz, biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bilindiği gibi Elazığ afet bölgesi ilan edilmediği için herhangi bir işte kaymakamlığa, belediyelere öyle bir ödenek, öyle bir bütçe yok. Ağa'nın belediye olarak da bütçesi zaten belli. Çoğu işleri zorlukla yapıyorlar buradaki başkanım. Ben bizzat şahit olmuşum. Kazma kürekle çalıştığını deri fabrikasında bizzat ben gördüğüm için söylüyorum.
Allah razı olsun.
3000 kişi var burada arkadaşlar. İhtiyaç malzemeleri bayağı bir fazla. Bunu karşılamak isteyenler, şimdi başkanım da onları belirtecek. Şu anda ekranda gördüğünüz numara başkanımın şahsi numarasıdır. Sadece kendiniz öyle bir yerlerde bir şeyler alıp götürelim demeyin. Başkanım arayın. Başkanım ne lazım? Ona göre ihtiyaç neyse ona göre getirin. Şu anda en fazla ihtiyaç neler başkanım şu an?
Yani bizim günübirlik yaşam malzemeleri. Saraycık köyümüz var mesela. Saraycık köyünde yani 30-35 tane çocuk gelmiş.
Ve hepsinin çocuk bezine ihtiyacı var. Yani gıda malzemesi, kuru gıda, peçete, havlu kağıt, peynir, zeytin. Öğretmen evimiz mesela Allah razı olsun. Kaymakam Bey öğretmen evi sınırsız açtı. Onlara da biz tabii destek olmaya çalışıyoruz bu yardımla gelen. Çünkü orada da hep depremzede, ücret de alınmıyor. Dolayısıyla şu anda çok böyle acil elimizdeki malzemeler şu anda yetiyor ama örneğin işte kömür ve odun sıkıntısı var.
Soba, yakıt.
Yakıt sıkıntısı var.
Soba sıkıntısı var. İnşallah yarın daha çok netleşecek. Kaç tane evimiz var şu anda, kaç tane evi açtık, hangi evde soba yok. İşte herkes evindeki UFO'yu onu bunu falan verdi. Şu anda ben belediye başkanıyım ama bizim evde de mesela depremzede ablalarım, eniştem, yeğenlerim geldi. Annem de kanser tedavisi görüyor. Malatya'da yanlarındaydı. Hep amin.
Allah yardımcısı olsun.
Hepsi çıktı geldiler. Şu anda Ağın'da her evde 10 kişiden aşağı nüfus yok.
Evet.
Ama bu da çok güzel ve bizi duygulandırıyor. Yani bu birlik, beraberliğin en üst safhada olması.
Ne kadar güzel başkanım, hakikaten ne kadar güzel ya.
Allah razı olsun. Biz gurur duyuyoruz hemşerilerimizle.
Evet.
Ve ben alnımı yere yere söylüyorum. Yani Ağın, Elazığ'ın en küçük ilçesi ama yaptığımız işler en büyük ilçe işi gibi. Niye? Benim dostlarım var. Yani ben bu ana kadar dost biriktirdim.
Allah razı olsun sizden.
Getirdiğim araç, gereçten, ekipmandan bugüne kadar yaptığım tadilatlara kadar her şeyi dostlarımızla yapıyoruz. Bugün de yine birlik olma günü.
Allah razı olsun.
Yine dostlarımızın varlığıyla, bir aloyla yani işte iş çamaşırı, çorap sizin getirmeniz, siz vesile oldunuz.
Aynen. Allah abla sizden.
Yani bunlar ayrı bir şey, ayrı, yani hiç duygu anlatılamıyor.
Evet.
Allah razı olsun. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Allah sizden razı olsun.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Siz de öyle.
Böyle bir iyiliğe.
Allah sizin gibi hakikaten böyle yüreği temiz insanları başımıza böyle yönetici olarak
Allah razı olsun.
Amin amin.
inşallah böyle her zaman her daim görmek istiyoruz.
Allah razı olsun.
Ağın'dayız arkadaşlar. 3000 kişi var burada. 3000 depremzade. Malatya'dan buraya gelen 3000 kişi var ve burada çadırlara değil ailelerin yanına, boş evlere, mevsimci olan insanların işte evlerine sağ olsunlar. Onlara da buradan yürekten teşekkür ediyoruz. Evlerini açmışlar ve tek tek yerleştirilmiş şu anda. Ve dediğim gibi bazı ihtiyaçlar var. Ama bu ihtiyaçları lütfen sorarak başkanıma yine ekranda gördüğünüz numarayı bizzat kendi şahsi numarasıdır. Arayıp buraya şu anda acil ihtiyaç, yakıt, soba, bir tane iki tane demeyin. Lütfen bulabildiğiniz, alabildiğiniz, toplayabildiğiniz kadar malzemeyi buraya getirin. Çünkü dediğim gibi bütçe, belediyenin bütçesi belli. Afet bölgesi değiliz şu anda. Herhangi bir devletten gelen yardım yok. Ne varsa sizlerde, bizlerde var ve bugün birlik olma günü. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizler de kanınca kararınca bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Ağına bir şeyler getireceksiniz. Başkanım başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Destek olan herkesten Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun. Sağ olsun başkanım, çok güzel bir organize içerisinde burada böyle arkadaşlar gelen yardımları paketliyorlar. Yani böyle ihtiyaç sahiplerine ihtiyacı kadar olanı diğerine yetsin diye çok güzel bir sistem kurmuş burada. Gelen malzemeler böyle ihtiyaç sahiplerine ne kadar lazımsa o kadar paketler halinde götürüp evlerine teslim ediyorlar. Burada 3000 kişi var. Lütfen ağına el uzatalım arkadaşlar.